Değerli bir konuğumuz var. DSP Genel Başkanı, Demokratik Sol Partisi Genel Başkanı Önder Aksakal Haber Merkezi'nde TVNET ekranlarında bizlerle beraber olacak. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Öncelikle nasılsınız Sayın Aksakal?
Çok teşekkür ederim. Yaz ayları başladı artık. İnşallah bu sıcaklıklarla birlikte de Covid musibetinden milletçe ve dünya insanlığı olarak kurtulmanın bir başlangıcını yaşarız diye düşünüyorum.
Peki efendim. Şimdi gelelim. Evet, hani Türkiye'de yeni bir sol mu oluşturulmak isteniyor? Yeni bir sol anlayışı mı? Belki buraya geleceğiz ama elbette bu tartışma, siz de takip ediyorsunuz herhalde son 4-5 gündür.
Evet.
DSP ve DSP'nin yıllarca genel başkanlığını yapan ülkemizin başbakanlarından merhum Ecevit de dahil olmak üzere solcu olmadığı, tipik bir Türk milliyetçisi tanımlaması ki o tipik aslında biraz sıradan ve bayağılaştırma anlamında da kullanılıyor. Yani burada bir aşağılamanın da olduğunu görüyoruz net bir şekilde. Önce bu tartışmaların nasıl başladığını bir değerlendirelim. Buradan bir değerlendirme yapmanızı isteyeceğim. Neden durup dururken merhum Ecevit ve Deniz Baykal hakkında böyle bir aşağılama ve suçlayıcı da diyebileceğimiz ifadeler kullanıldı Zülfü Livaneli tarafından?
Sayın Özdemir, öncelikle şunu belirtmek isterim ki Sayın Livaneli'nin bahsettiği partiler arasında SHP diye bir parti zaten yok Türkiye siyasetinde, biliyorsunuz. Çok uzun zamanlar öncesinde artık o kapandı, tarihteki yerini aldı. Geriye Demokratik Sol Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi kalıyor ki Cumhuriyet Halk Partisi de zaten sol bir parti olduğunu iddia etmiyor. Sayın Kılıçdaroğlu bunu geçtiğimiz günlerde de çok açık ve net bir şekilde beyan etmişti. Cumhuriyet Halk Partisi 1930'ların partisi değil, sol bir parti değil. Çünkü sol sağ kavramı 1860'lı yıllarda kalmış, o dönemin jargonu olarak kalmış bir tanımlamadır. Artık solculuk, sağcılık diye bir kavram da yok diyerek zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasetteki konumunu belirlemişti. Geriye bir tek Demokratik Sol Parti kalıyor. Demokratik Sol Parti de sol bir parti olduğunu ısrarla vurgulamıştır kuruluşundan bugüne. Ve Bülent Ecevit de sol değerler çerçevesinde neler olması gerekiyorsa, özellikle evrensel sol değerlerin ve Türkiye'nin kendine özgü koşullarını da harmanlayarak yarattığı demokratik sol felsefeyi iktidarda bulunduğu her dönemde hayata geçirebilmiş ve inançlara saygılı laiklik ilkesini de bu felsefenin içerisine koyarak Türkiye'nin yerli ve milli solunu yaratabilmiş bir devlet adamıydı, bir siyasetçiydi. Güneş balçıkla sıvanmaz. Bunu Sayın Zülfü Livaneli gibi bir figür DSP sol değildir dedi diye DSP'nin solculuğuna bir halel gelmez. Ancak burada sanıyorum tespit etmemiz gereken bir husus var. Türkiye 2023 seçimlerine doğru gidiyor ve siyasette biliyorsunuz muhalefet cenahının, özellikle parlamentodaki muhalefet cenahının ısrarla bir erken seçim çağrısı var.
Buyurun.
Israrla diyorum buna. Aynı ısrarla da Cumhur İttifakı'nın ve İktidar Partisi'nin seçimlerin 2023 yılında olacağına dair bir iddiası var. Şimdi bu arada Sayın Livaneli gibi Millet İttifakı tarafında henüz Cumhurbaşkanı adaylığını belirleyememiş olan bir yapıda bir ortak aday çıkarılması görüşünün ağır bastığı bir dönemde kendisini tanıtma ihtiyacından kaynaklanan bir çıkış olarak ben adlandırıyorum bunu.
Yani kendisinin bir cumhurbaşkanı olma isteğinden mi bahsediyorsunuz Önder Bey?
Bunun başka bir anlamı olamaz. Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu biliyorsunuz geçtiğimiz Cumhurbaşkanlığı döneminde ben Cumhurbaşkanı adayı değilim, olmayacağım da demişti ve hatta devamındaki süreçlerde de bireysel olarak siyasetten hiçbir beklentim yok demişti. Oysa siyasi partiler devleti yönetmek için kurulurlar. Bugünkü anayasa hükümlerine göre de devleti yönetmenin yolu hükümet olmak için Cumhurbaşkanı olmayı gerektiriyor.
Hı hı.
Bir ittifak yapısının ortak adayını belirleyeceğini ya da o ittifak yapısının bir Cumhurbaşkanı adayı önereceğini bahsediyor. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin sayın sözcüleri de hatta sanıyorum dün ya da önceki gündü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Kuşoğlu Cumhurbaşkanı adayımız Kılıçdaroğlu'nun selamlarını gönderiyorum falan gibi bir laf da etmişti. Bunu hemen Sayın diğer Meclis Grup Başkan Vekili Engin Bey yalanladılar.
Hı hı.
Dediler ki adayımız evet Kılıçdaroğlu'nun olmasını arzu ederiz ama öncelikle ittifakın bu adayı belirlemesi gerekiyor şeklinde. Yani ortada bir Millet İttifakı tarafında Cumhurbaşkanı adayı arayışı ve beklentisi süreci yaşanıyor. Bu Cumhur İttifakı'nda yok.
Ve Zülfü Livaneli de ortaya çıkıp bir profil tanımladı belki. Yani Türkiye'de solda işte Ecevit ve Baykal'ın işte burada tipik Sünni, tipik Türk milliyetçisi, işte Baykal hakkında, Ecevit hakkında söyledikleriyle bunlar asla solu temsil etmiyordu.
Kendince
O profil benim mi demek istedi?
Sayın Özdemir, dikkat ederseniz bütün tanımlamalar Sayın Kılıçdaroğlu'nun sol tanımlamalarıyla örtüşüyor. Sayın Kılıçdaroğlu da biliyorsunuz İnanç değerleri gereği Sünni olmayan bir siyasetçi ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni sol olarak tanımlamayan bir siyasetçi.
Hı hı, hı hı.
Bunlar kendilerini genelde Sayın Livaneli'de başta olmak üzere sosyal demokrat olarak algılatırlar.
Peki Önder Bey, şunu soracağım. Yani siyasetin içindesiniz yıllarca. Çok önemli isimlerle de çalıştınız. Demokratik Sol Partisi içerisinde. CHP'nin şu anki ideolojisini birkaç kelimeyle tanımlayın desem ne dersiniz? Ne cevap verirsiniz?
Sayın Özdemir, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi bir ideolojik savrulma yaşıyor. Bu bir gerçek.
Hı hı.
Zira her söylemlerinde Atatürk'ün partisi olduklarını iddia ederler ve yanında sosyal demokrat olduklarını iddia ederler örneğin Cumhuriyet Halk Partisi. Halbuki Atatürk hiçbir zaman sosyal demokrat olmamıştır ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir sosyal demokrat siyasi zemine de oturtmamıştır.
Hı hı.
Atatürk'ün sosyal demokratlık lafını ya da sosyal demokrasi lafını ağzına bir kere almıştır. 13 Mayıs 1925'te sosyal demokratları yasaklama yasasında bu geçmiştir sosyal demokrat lafı.
Hı hı.
O dönemde bir sosyal demokrat parti kurulmak istenmiştir. Atatürk buna asla müsaade etmemiştir. Çünkü sosyal demokrasi anlayışı ulusalcılığı aşılması gereken bir kavram olarak görür. Yani milliyetçiliği bir anlamda reddeder.
Hı hı.
Artı sosyal demokrasi anlayışı maskeli bir sağcılıktır. Emperyalizmin uşaklığını yapan bir anlayıştır. Yani kapitalizmi sola şirin göstermeye çalışan bir anlayışın tezahürüdür sosyal demokrasi anlayışı ve bunu Atatürk şiddetle reddetmiştir. Türkiye'de sosyal demokrat bir partinin kurulmasına izin vermemiştir. Bülent Ecevit de zaten Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı iken demokratik sol fikri, felsefeyi hayata geçirmiş ve bunu Cumhuriyet Halk Partisi demokratik sol bir partidir diye tüzüğüne 1976, yanlış hatırlamıyorsam bunu yanlış söyleyebilirim, 74 ya da 76'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğüne işlemiştir.
Evet. Hı hı.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi demokratik sol bir partidir demiştir. 12 Eylül'den sonra biliyorsunuz bütün siyasi partiler kapatıldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin o geçmiş dönemdeki ve hala da mevcut yapısında ağırlığını ortaya koyan oligarşinin unsurlarıyla birlikte yürüttüğü siyasi anlayış devam ettiği için Demokratik Sol Parti'yi münhasıran kurma ihtiyacı hissetmiştir ve bir daha kendisine teklif edilmiş olmasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi ile ne bir işbirliğine girmiştir, ne de Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçin tekliflerini ciddiye almamıştır ve Demokratik Sol Parti 3 defa devleti yönetmiştir. Yani toplumun, Türk toplumunun solla bir kavgası yoktur. Solla bir sorunu da yoktur işin doğrusu.
Hı hı.
Ve bunu Demokratik Sol Parti hayata geçirerek ispatlamıştır. 3 kere devlet yönetiminde yer almıştır DSP. 1992'de biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi yeniden açılmış olmasına rağmen henüz daha bir koalisyon ortaklığı dahi o süreden beri gerçekleşmemiş.
Evet, evet.
Bugün Sayın Livaneli'nin Ecevit'i tipik bir milliyetçi olarak tanımlaması bizim için onur verici bir hadisedir.
Hı hı.
Ecevit hakikaten milliyetçi.
Tam da o kritik soruyu soracağım.
Tabii.
Şu an Türkiye'de oluşturulmak istenen yeni bir sol anlayışının olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü Türkiye'de sol dediğimiz zaman yani bir Anadolu solu vardır. Ya bunu da söyleyeyim, yani dünyadaki sollar sol görüşten farklıdır.
Evet.
Hani şimdi CHP,
İşte bu sol Demokratik Sol Parti'de tanımlanmıştır.
evet, bunu söylediniz.
O Anadolu solu kavramı.
Bunu söylediniz. Karaoğlan lakabı onun için merhum Ecevit'e verilmişti. Ecevit'in genel başkan olduğu dönemde hatırlayalım. Genelde işçi, alın terini döken, emek veren kesimin Türkiye haritasına baktığımızda DSP'nin o birinci parti olarak çıktığı seçimlerdeki dönemde net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi hani sol dediğimiz CHP'nin genelde kıyılara, yani en basitinden İstanbul'da bir örnek vereceğim. İşte Kadıköy'de bakıyorsunuz, Beşiktaş'ta bakıyorsunuz. Bunlar elit.
Beşiktaş, Sarıyer, Bakırköy.
Çok farklı yani hani sol dediğimiz emperyalizme karşıdır.
Evet.
Emekçinin alın teri dökenin yanındadır ama Türkiye'de farklı.
Evet.
Şimdi yeni bir sol ve emperyalizmin güdümüne sokulmaya çalışılan bir solla mı karşı karşıya kalacağız Türkiye'de? Çünkü CHP ve HDP'nin de ciddi anlamda eklemlendiği bir süreci de herhalde göreceğiz 2023'e doğru giderken. Bu gerçekleşebilir mi?
Bu bir kandırmacadır.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de sol kavramı üzerinden hareket ettiğimizde, dikkat edin, biraz önce bir savrulmadan söz etmiştim.
Hı hı.
Atatürkçülükle bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal demokratlık anlayışı asla ve asla uyuşmaz. Yani eğer Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisi ise sosyal demokrat olmaması gerekiyor. Eğer sosyal demokratsa Atatürkçülüğünü sorgulamamız gerek.
Ya da Zülfü Livaneli dediği gibi milliyetçi olmamalı solcu.
Hayır, ben ona katılmıyorum. Solcular milliyetçi olurlar. Solcular inançlı olurlar. Halkın değerleriyle özdeşleşirler. Çünkü solculuk demek halkçılık demektir. Halkın yaşam...
Zülfü Livaneli'nin tanımına göre hani o koltukta.
CHP kısmını tabii ki, CHP kısmını bilemem. Zaten CHP'de çoğunlukla da bu milliyetçilik kavramını ve inançlar konusunda da büyük bir çoğunlukla orayı meşgul eden, öyle diyelim, işgal de demiyorum, meşgul eden bazı profiller var. O profillerin inançlarla da sorunu var. HDP'yi Türkiye'de sol bir parti olarak tanımlamaya çalışan bir anlayış da var. Oysa HDP sol bir parti değildir. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki insanlarımızın sözde hak ve çıkarlar için siyaset yaptığını söyleyen bir partinin öncelikle feodalizmle bir çelişkisinin olması gerekiyor. HDP'nin programında bırakın feodalizmle mücadeleye ilişkin bir çözüm önerisinden feodal kelimesi bile yoktur. Dolayısıyla sol bir parti olduğunu söylemek abesle iştigaldir. Onlar kendilerine göre Kürt milliyetçiliği yapmaya çalışan bir siyasi partidir. Bunu da terörle kol kola girerek hayata geçirmeye çalışan.
Ya da tam karşılığı bölücülük mü diyelim?
Tabii bölücülük de bunun yanında zaten ayrılıkçı bir siyasetin parlamentodaki temsilcileri olduğu konusunda en ufak bir şüphemiz yok bizim açımızdan Demokratik Sol Parti olarak. Dolayısıyla burada Sayın Livaneli bir anlamda ayağına kurşun sıkmış gibi oldu. Çok anlamsız, saçma sapan bir noktadan girerek kendisini tanıtmaya kalktı. Hele hele bir cami duvarı olarak düşünün. Ecevit'e laf etmeye kalkarsanız Türkiye'de sağcısı solcusu herkes Ecevit'e sahip çıkar. Çünkü Ecevit Atatürk'ten sonra bu ülkeye toprak kazandırmış tek liderdir. Kıbrıs Barış Harekatı'nı yürütmüş ve oradaki soydaşlarımızın özgürlüklerini kazanmasını sağlamış bir devlet adamıdır. İşte 3-5 gün sonra Kıbrıs'ın Barış Harekatı'nın 47. yıl dönümünü kutlayacağız.
Evet, evet, evet.
Onurla, gururla ben de kısmet olursa Allah'tan bir mani gelmezse orada partimizi temsil edeceğim.
Hı hı.
Böyle bir devlet adamına ki Ecevit'e solcu dememek ya da Ecevit'in solcu olmadığını iddia etmek hakikaten bir inancı varsa insanın Allah'ın gücüne gider.
Hem bunu kullanıp yani solcu değildi. Hı hı.
Bugün Türkiye'de emekçilerin elde ettiği ve sahip olduğu tüm hakların altında Bülent Ecevit'in imzası vardır. 1960'lı yıllardaki Çalışma Bakanlığı döneminden başlayarak 2002 yılına kadar, yani grev hakkı, lokavt hakkı, bu çalışmadaki, çalışma hayatındaki bütün özlük hakları ve en son 2002 yılına kadar olan 1999-2000 yılına, 2002 yılına kadar süren 57. hükümet dönemindeki elde ettiği haklar ve en önemlisi iş güvencesi yasası, hepsinin altında Ecevit'in imzası var. Peki bir siyasetçinin solcu olması için hangi kriterler aranır mesela? Ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum Sayın Livaneli'nin açıklamalarında. Emperyalizme kafa tutmuş tek lider. Yani haşhaş ekim yasağını koymuş Amerika, bunu ortadan kaldırmış ve Sultanahmet Camisi'nin haşhaş tarlalarının bombalanması tehdidine rağmen ortaya koyabilmiş bir devlet adamı.
Hı hı.
Kıbrıs'ta o soydaşlarımızın mezalimden kurtulması için, onların özgürleşmesi için Barış Harekatı'nı ki her türlü ambargoyu göze alarak ortaya koymuş, hayata geçirmiş bir devlet adamı. Peki bir solcu siyasetçi nasıl bir siyasetçi olmalıdır? Ha, buradan şunu anlıyoruz. Boğaz kenarında şarap kadehlerini açıp o boğazın serin sularına karşı tatlı su solculuğu yapmaksa eğer bunlar gibi, o zaman <clears throat> DSP bunun anladığı, yani Livaneli'nin anladığı solcu değildir. Bu net. Ya da işte 1970'li yıllarda 12 Mart askeri darbesinden ya da müdahalesinden sonraki süreçte kısa bir dönem hapishaneye girip ondan sonra gidip İsveç'ten solculuk yaparak Türkiye'ye rota çizmeye kalkmaksa DSP öyle bir solcu değildir.
Peki.
DSP'nin bugünkü genel başkanı olmak üzere kurucu genel başkanı da emperyalizme karşı, faşizme karşı, darbecilere karşı Türkiye'de hapishanelerde mücadele vermiş, mahkemelerde mücadele vererek solculuk yapmış bir siyasi partidir.
Peki.
Dolayısıyla Ecevit'e yönelik sözleri <clears throat> itibariyle Sayın Livaneli'yi şiddetle bu görüşlerini reddediyorum ve bu çıkışını da kınıyorum.
Hı hı. Peki. Efendim son sorum da şu olacak. Tabii 2023 Haziran seçimler az önce de belirttiniz. Muhalefet ısrarla erken seçim sandığı istiyor ama Cumhur İttifakı, AK Parti ve MHP seçimlerin zamanında yapılacağını belirtiyor. Tabii ittifak içerisindeki arayışları, yeni kurulan partileri, her şeyi gözlemlediğinizde solun tanımı, işte Ecevit ve Baykal'a yönelik değerlendirmeler, adeta CHP ve HDP'nin bir araya gelerek belki yeni bir sol diyeceğim, birilerinin oluşturmak istediği bir sol tırnak içinde. Tüm bunlara baktığınızda Demokratik Sol Parti ki tüm illerde teşkilatlanmış, tüm seçimlere girmiş ve bundan sonra da girecek olan Demokratik Sol Parti konumunu nasıl belirleyecek, neye göre belirleyecek? Yani Millet İttifakı'nı görüyorsunuz, diğer tarafta Cumhur İttifakı'nı. Demokratik Sol Parti 2 sene var. Konumu ne olacak Önder Bey? Bunu da açıkçası hani çok erken bir soru, hani 2 yıl daha var ama yine bu sorunun cevabını merak ederim. Buyurun.
Biliyorsunuz Demokratik Sol Parti parlamentodayken bu ülkenin meclisinde bölücüler yoktu. Yani bugünkü HDP ve türevi olan partiler Ecevit'in parlamentoda bulunduğu hiçbir dönemde yer alamamıştı. Öncelikle hedefimiz Demokratik Sol Parti'yi yeniden parlamentoya taşımak olacak.
Hı hı.
Fakat bildiğiniz gibi anayasa referandumundan sonra Türkiye'de seçim
Parlamentoya taşımak için de bir ittifak içinde olmanız gerekecek.
muhtemelen, çünkü yöntem artık o. Bugün iktidar partisi ve ana muhalefet partisi de dahil olmak üzere herkes bir ittifak yapısı arayışı içerisinde olduğuna göre Demokratik Sol Parti'nin de böyle bir yapılanma içerisinde olma stratejisinin hiç kimse tarafından yadırganmaması gerektiğine inanıyorum.
Doğru. Hı hı.
Ama ittifakların oluşumunda biliyorsunuz en önemli faktör seçim barajının bugünkü itibarla %10 olması ve yüksek olması. Şimdi 2018 seçimleri döneminde biliyorsunuz ana muhalefet partisi seçim bildirgesinde iktidara gelirsek seçim barajını kaldıracağız diye bir taahhütte bulunmuştu. Ama bugünkü güçlendirilmiş parlamenter sistem önerileri içerisinde seçim barajını %5 olarak öneriyorlar örneğin. Biz bunu daha önce de hazırlamıştık. Seçim barajının sıfırlanması gerekir. Çünkü ittifak yasasıyla birlikte seçim yasalarındaki bu barajın bir etkisi ve öneminin kalmadığını biz öngörüyoruz.
Baraj sıfır olsun diyorsunuz değil mi Önder Bey?
Baraj sıfır olmalı diyoruz. Şimdi barajın miktarı, yani %5 mi olacak, %7 mi olacak ya da sıfır mı olacak? Bunlar ittifakların oluşumuna da doğrudan etki edecektir. Dolayısıyla bugünden herhangi bir tanımlama ya da mevcut haliyle, zaten ben şuna da işin doğrusu parantez açarak söylemek isterim. Cumhur İttifakı'nın dışında bir ittifak yapısı henüz net olarak belli değil.
Peki Cumhur İttifakı'ndan Demokratik Sol Parti'ye herhangi bir bu ittifakta yer almanıza dair bir teklif geldi mi?
İçinde de
Ya da Millet İttifakı'ndan geldi mi bu yönde bir?
hayır, bugüne kadar böyle bir teklif ne Cumhur İttifakı'ndan ne Millet İttifakı'ndan, her ikisinden de bu tip bir ne teklif geldi ne de bizim böyle bir diyalog sürecimiz oluşmadı. Ama seçim satım haline girildiğinde mevcut ittifakla yapılar içerisinden bu tip diyaloglar oluşabilir ya da yeni ittifak yapıları oluşabilir. Demokratik Sol Parti elbette ki bu tip gelişmeleri yetkili kurullarında görüşecektir ve demokratik sol kültürün ve felsefenin bu programın parlamentoda temsilini sağlayacak bir strateji mutlaka hayata geçireceğiz.
Hı hı. Peki.
Bizim için yasalar çerçevesinde yürütülen ve bizim de kendi inançlarımızla örtüşebilen yapılarla bizim hareket etmemizde bir engel bulunmuyor. Biz bunu geçtiğimiz zamanlarda da çok açık ve net olarak ortaya koymuştuk. Bölücü bir yapının, Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü, toplumun birlik ve beraberliğini hedef almış bir siyasi yapının dışında parlamentodaki bütün yapılarla Demokratik Sol Parti'nin ilke ve hedeflerini önceleyerek her türlü görüşmeyi yapabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Tabii siyasilerden genelde net cevabı alamayız ama çünkü siyasiler <laughs> siyaset yaparak da cevabı verirler. Ama anladığım şu anki evet Millet İttifakı'nın tavrını ama eleştiriyorsunuz.
Benimki gayet net oldu ama.
Onu görüyorum, onu anlıyorum. Ama hı hı.
Bir belirsizlik var. Bugün HDP gibi bir partiye dikkat edin. Kürtlerle asla ve asla bu konuyu özdeşleştirmeden söylüyorum. HDP gibi bir partiyi PKK terör örgütüyle organik bağ içerisinde olduğu konusundaki olan iddialarımıza HDP'den bir itiraz gelmiyor dikkat ederseniz.
Hı hı. Hı hı.
Derhal Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüleri öne çıkıyorlar. Hayır diyorlar, onlar öyle değil diye onu savunmaya geçiyorlar. Halbuki adamların Allah var, biz PKK ile işbirliği içinde değiliz gibi bir açıklamaları da yok yani. Onlar bunu zımnen kabul ediyorlar. Dolayısıyla bizim de Demokratik Sol Parti'nin Atatürk düşüncesinden başlayarak Ecevit'le birlikte oluşturduğu o ilke ve kriterler çerçevesinde böyle bir partiyle veya öyle bir partinin içinde bulunduğu yapılarla işbirliği içerisinde olmamız söz konusu olamaz.
Hı hı. Peki efendim.
Çok net.
Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Önder Aksakal, Demokratik Sol Parti Genel Başkanı olarak yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir hafta sonu diliyorum şimdiden.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Bizi izleyen yurttaşlarımıza da buradan en içten saygılarımı iletiyorum. Birkaç gün sonra, bir hafta sonra bayramımız da olacak nasip olursa.
Hı hı, hı.
Herkesin Kurban Bayramı'nı da buradan tebrik ediyorum şimdiden.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Önder Aksakal TVNET ekranlarında sorularımızı cevapladı. Biz